Ya bana bak. Akşam oldu. Bu kız nerede? Niye gelmedi?
E, İzmit'ten gelecekler ne de olsa abi.
İffet. Ara bakalım şu Cemil'in telefonunu. Ne yaptı öğren.
Peki baba. Alo Cemil. Neredesin? Buldun değil mi Nimet'i?
Evet, şimdi onu almaya gidiyorum.
Gerçekten mi? Neredeymiş? Ne zaman gelirsiniz?
Sen yine Ahmet amcaya bir şey söyleme de. O Orkun denen çocukla bir oteldeymiş.
Ne oldu ya söylesene.
Tamam, bekliyoruz. Cemil bulmuş Nimet'i. Şimdi almaya gidiyormuş.
Çok şükür.
O çocukla berabermiş değil mi?
Bir şey söylemedi.
Bana bak. Yine sende bir şey var. Eğer benden bir şey saklıyorsan söyle.
Yok baba, bir şey yok.
Ver şu telefonu Cemil'le bir de ben konuşacağım.
Baba yok, bir şey yok.
Ver dedim sana.
Abi yokmuş işte bir şey. Birazdan gelecekler.
Ya ben sizin Allah bir dediğinize bile inanmam bundan sonra. Anladınız mı? O çocuğun evindeymiş değil mi?
Yok baba. Yemin olsun evinde değilmiş.
Nerede ki o zaman? Hele bir dönsün bakalım. Öğreniriz.
Orkun. Orkun uyudun mu?
Hı hı.
Ya ben çok korkuyorum. Eve mi gitsem acaba? Ya uyumadan azıcık konuşalım hadi.
Ama sen böyle her saat başı fikir değiştirirsen olmaz ki. Hani baban seni öldürürdü. Başka yolu yoktu hani.
Ya evet öyle ama kendimi kötü hissediyorum. Ablamı mı arasam acaba? Deliye dönmüştür şimdi.
Oo. Daha ilk geceden su koyuverirsen olmaz ki.
Ya ben daha önce hiç evden ayrı kalmadım. Çok korkuyorum.
Korkma. Seni çok mutlu edeceğim. Nimet. Seni çok seviyorum.
Kim ki bu ya?
Baban gelmiş. Sıkıntı yok ya. Otel görevlilerinden biridir. İhtiyacınız var mı diye sormaya gelmiştir.
Ne yapıyorsun lan sen? Nimet topla eşyalarını gidiyoruz.
Nimet. Ne yapacağı umurumda değil. Nimet!
Beni delirtme lan. Bir daha bu kızın yanında görürsem seni öldürürüm.
Betül! Betül! Bunlar gelinliği bile almışlar. Sen hala evlenmezler diye hayal ediyorsun.
Anne Mehmet'i yeterince gördün. Artık git istersen.
Biliyorum. Çok zor zamanlardan geçiyorsun. Bunu anlıyorum. Sen doğduğun zaman senden sonraki birkaç ay ruh gibi gezmiştim. Her şeyle sana bağlı bir can. Ama böyle kendine de bebeğine de yazık ediyorsun.
Ben böyle çok iyiyim, tamam mı? Oğlum da çok iyi. Çünkü Cemil bizim hayatımızın bir parçası ve hep öyle kalacak.
Cemil ne seni ne oğlunu umursamıyor. Bunu ne zaman göreceksin?
Sen bugün onu görmedin, tamam mı? Oğluna nasıl gururla, şefkatle baktığını görmedin. O bizi asla terk etmeyecek.
İnşallah. Beni istemezsen anlarım. Giderim, sorun değil. Yeter ki siz mutlu olun. Ama ola ki yine hayal kırıklığı yaşarsan. Orası senin evin. Sakın unutma, tamam mı? Ben gideyim.
Geldiler. Cemil, Nimet.
Nerede o? Neredesin sen? O itle beraberdi değil mi?
Düşündüğün gibi bir şey yok Ahmet amca.
Öyle mi? Bakacağız. Yürü hastane.
Nereye?
Karışmayın.
Abi, abi gözünü seveyim yapma.
Karışmayın.
Ahmet amca, düşündüğün gibi bir şey yok dedim sana.
Karışmayın dedim size.
Baba, hemen geldi işte. Anneme bakıp geldi. Başka hiçbir şey olmamış.
Hepiniz yalancısınız.
Abi Allah rızası için Nimet daha küçücük bir çocuk. Ne olur yapma.
Tamam küçük. Ama benim aynı zamanda kızım. Anladınız mı? İstediğimi yaparım. Yürü.
Baba!
İffet. Biz karşı çıktıkça daha da kızıyor. Gidene kadar siniri geçer belki.
Siniri geçer geçmesine de Nimet böyle bir şeyi kaldırabilir mi acaba?
Betül arıyor.
Aç belki önemlidir.
Efendim?
Ee, Cemil, ne zaman geleceksin eve?
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yo, bir şey olmadı. Da korkuyorum. Yani Mehmet'e bir şey olursa diye.
Tamam. İşim biter bitmez gelirim.
Tamam.
Evde yalnız olduğu için Mehmet'e bir şey olur diye korkuyor.
İyi. Sen git. Burada yapabileceğim bir şey yok. Yani hiçbirimizin yok.
Baban dönecek, merak etme.
Evet. Babam bile böyle bir şey yapamaz. Hadi git.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Acıkmışsındır diye çok bir şey yapamadım. Yarın alışveriş yapmak lazım.
Bak Betül, ben seninle açık açık konuşayım. Sadece bu akşam kalacağım. Yarın otele yerleşirim. Sonra da biliyorsun İffet'le evlenip kendi evimize geçeriz zaten. Sen de istediğin kadar Mehmet'le birlikte burada kalabilirsin.
Yok. Ben rahatsız etmek istemem sonuçta. Düğün, nikah, bir sürü işiniz var. Ben kendime bir ev tutarım. Senden tek istediğim oğlumuzun yanında olman.
Merak etme, ben sizi yalnız bırakmayacağım. Ev işini de düşünme. İstediğiniz kadar kalabilirsiniz burada.
Sen nasıl istersen. Yemek koyayım mı?
Olur. Ben de Mehmet'e bakayım.
Halacığım, hadi iç şu ayranı. Tuz da attım içine. Belki baş dönmene iyi gelir ha.
Hiçbir şey iyi gelmez kızım ama. Sağ ol. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Nerede kaldı bunlar?
Geldi. Nimet. Nimet. Ablacığım. Nimet.
Abi, Nimet'i kontrole götürmedin inşallah.
Ben doğru olanı yaptım Saime.
Değdi mi peki abi? Değdi mi? Küçücük kızı rezil etmeye değdi mi ha? Şimdi ne olacak? Her şey nasıl eskisi gibi olabilecek ki abi?
Saime, her şeyi bu hale ben mi getirdim? Hı hı. Ben mi suçluyum? O kadar yalandan, o kadar olaydan sonra nasıl güvenecektim?
Bak bakalım yüzüme Saime. Bak. Sence ben mutlu muyum?
Nimet. Güzel kızım. Hepsi geçecek. Unutacaksın.
Nasıl unutacağım hala? Ha? Nasıl unutacağım? Söylesene, nasıl unutacağım? Ben babamın bana yaptıklarını nasıl unutacağım hala?
Ne? Ne? Ne?
Ne çabuk uyudun. Alayım da sen rahat et hadi.
Rahatım ben. Yalnız terlemiş olabilir biraz.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Bir şey olursa uyandırın beni. Her şey yolunda mı?
Değil.
İstersen geleyim yanına.
Hayır, senin orada olman lazım.
Bak İffet biliyorsun. Ne zaman istersen senin yanında olabilirim.
Biliyorum. Ve bunu bilmek bile o kadar iyi geliyor ki.
Hele bir yarın olsun. Şu nikah tarihini belirleyelim.
Cemil, ben Nimet'i bu halde bırakamam. Annemin öldüğünü öğrenmiş biliyor musun? Artık benden başka kimsesi yok.
İyi, o da bizimle kalır işte. Kocaman bir ev tutarız. Annem de hastaneden çıktıktan sonra bizim yanımıza gelecek zaten. Hep ne istedim biliyor musun? Büyük bir ailemiz olsun istedim. Bak, böylece kalabalık bir aile oluruz. Ne güzel.
Cemil, ben ne diyeceğimi bilmiyorum.
İyi, bir şey deme. Yarını bekle.
Niye yarın ne yapacaksın?
Yarın sana bir sürprizim var.
Ya söylesene, çatlatma insanı.
Yarın dedim, hadi uyu. Yarın seni almak için erkenden geleceğim.
İyi geceler.
Hadi uyu şimdi. Seni seviyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı etmeyecek misin?
Benim biraz acelem var Betül. İffet'le buluşacağım.
Aa, akşam gelecek misin?
Çocuğu görmeye gelirim. Senin de bir ihtiyacın olursa ararsın. Ama yalnızlığa da alışman gerek.
Biraz daha idare etsen.
İstesem de olmaz. Bugün İffet'le nikah tarihimizi almaya gideceğiz. İlk fırsatta da evleneceğiz.
Doğru. Sen kendi hayatını kur. Ben de oğlumla kendi hayatımı.
Bak Betül, evlenene kadar ben senin yanında olacağım. Ama sonra alışmalısın.
Sağ ol. Akşama ne yemek yapayım?
Fark etmez.
Nimet, kızım. Ay, ne yapıyorsun saatlerdir? E, aç artık kapıyı kızım.
Ablacığım bizimle gelmek ister misin? Hem evde kapanmamış olursun.
Ha, bak ne iyi fikir. Nimet kızım. Hadi sen de ablanlarla gidiver kızım. Yok eğer istemezsen biz birlikte bir yere gideriz ha? Ne dersin?
Beni rahat bırakın. Tamam hala gitme üstüne. Zaten zor şeyler yaşadı, gitmeyelim üstüne.
Kızım korkuyorum, kendine bir şey yapacak diye korkuyorum.
Nimet yapmaz öyle şey. Biz yanındayız ne de olsa.
Haklısın kızım, hadi sen git bekletme Cemil'i.
Ben gitmesem mi? Yani Nimet'in yanında kalırdım.
Olmaz öyle şey kızım. Akşam baban gelir gelmez ilk soracağı şey gün aldınız mı olacak. Hadi ben buradayım, sen git.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun toplantı odasına geçelim.
Eski köye yeni adet mi geliyor Arif Bey? Kurul toplantılarını neden burada yapıyoruz?
Bugün programım çok yoğun olduğu için şirketten ayrılamayacağım. Bir dahaki toplantıyı siz nerede isterseniz orada yaparız.
Mekanın bir önemi yok. İşleri halledelim de.
Hayret, bugün ayakçınız yok mu?
Evet, işimize bakalım. Kusura bakmayın. Toplantıyı iptal etmek zorundayım.
Ne bu şimdi, siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz Allah aşkına? Ayağınıza kadar getirip sonra sebepsiz yere iptal edemezsiniz.
Siz istediğinizi yapabilirsiniz.
Abla ne yapıyorsun? Delirdin mi?
Bakalım Arif Bey'i bu kadar etkileyen şey neymiş? Sönüp gitmektense yanmak daha iyidir baba. İpek.
E ne demek şimdi bu?
Bilmiyorum ama öğrenmek için elimden geleni yapacağım.
Baba seni yine hayal kırıklığına uğratıyorum. Yine sinirden delireceksin biliyorum. Ama İpek'in üzerine gitme. Bari onu rahat bırak. Bırak kendi istediği hayatı yaşasın. Bırak mutlu olsun. Ben hayatımda bir tek karar almadım. Bir kez olsun seni gururlandıracak kadar güçlü olamadım. Ama bak nihayet bir karar verdim. Hem de herkesin korkup kaçtığı bir şey. Ben kendimi öldürecek kadar güçlüyüm artık baba. Belki de senden daha güçlüyüm. Kolay yolu seçip hayatı en yakınımdakilere zehir etmektense bilmediğim karanlıklara gidiyorum. İşe yaramaz zayıf oğlunun son sözü. Sönüp gitmektense yanmak daha iyidir baba.